Manastırlarından birisi. Şimdi manastıra giriyoruz. Manastırı önemli kılan detaylardan birkaç nokta var. Ondan bahsedeceğim. Ee, bir Süryani manastırdır burası. Bahe'nin hikayesi var aynı zamanda burada. Bahe ee, annesi tarafından buraya, buraya üç aylıkken bırakılmıştı. Ve daha sonra burada büyümüştü Bahe. Annesi bir gün gelip onu alır umuduyla buradan hiç ayrılmadan beklemişti. Ve annesi gelmemişti. Bahe defalarca kez annesini bekliyordu ama annesi gelmiyordu. Bir gün gelecek umuduyla beklemesine rağmen gelmiyordu bir türlü Bahe'nin annesi. Tabi Bahe'nin burası aynı zamanda bu manastır hem annesi hem babası olmuştu. Ee, ve Bahe burada yetmiş beş yıllık ömründe bu manastırın sembolü olmuştu aynı zamanda. Ve daha sonra Bahe bu manastırda iki bin on dört yılında vefat ediyordu ve manastırdaki bu sembol isim ee, ölürken bir parça da buradan onunla birlikte kopup gidiyordu adeta. Deyrulzafaran Manastırı'ndayım. Buraya ulaşım biraz zor. Ben otostopla geldim yine. Ee, dönüşü nasıl yapacağım bilmiyorum. Yine bakacağım bir yoluna. Ee, altında buranın dört bin yıllık bir e, güneş tapınağı, güneş tapınağı var. Biraz önce gezdim orayı. Şimdi bakalım şartlar uygun olursa orayı da göstereceğim.